Neye bindik babacığım?
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Aa, çok güzel.
And on that farm he had a pig, E I E I O.
Asel çok güzel değil mi kızım? Tutun oradan, bırakma, tamam mı?
With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink.
Tutun kızım, tutun, bırakma.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Aferin. Çok güzel. Atlar çok güzel değil mi?
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Wow. Çok eğlenceli.
Trenden bile korkuyorum.
E I E I O.
Kızım.
Ya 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 çişi.
Lay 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 lom.
De.
Beğendin mi kızım?
Beğendim. De.
Çok güzel değil mi babacığım?
De. De. De.
Evet, yukarı çıktık değil mi kızım?
De.
Bak bak atlara bak atlara.
De.
Çok güzel atlar değil mi kızım?
De. Sallayayım mı atımı?
Sallama, yapma yapma. Asel yapar, yapma onu.
Ne?
Asel de yapar, düşer.
Tutun ayağa kalkıyoruz. Please don't stand up. Don't change your position.
De.
Ön yerleşki yapıyorum.
De. De. De.
Kızım neye bindin babacığım sen? At mı bu? Düşersin kızım, tutun.
Tutun sen.
Aferin kızıma benim.
De. O, o da kemeri tutmak istiyor galiba.
Çok güzel atlar. Aha. Atlar çok güzelmiş.
De.
Beğendin mi Asel? Kızım. Asel.
Sit down.
Evet, bundan bir tane alalım diyoruz.
Kızım. Babacığım. Asel beğendin mi kızım?
Hasan.